Rebocho biraz bekledi, kayarak müdahale. Yine Rebocho. Diaby ile Ljajic anlaşamıyor. Şimdi Ljajic ceza sahasında. Ljajic son çizgi. Ljajic yerde kaldı, oyun devam ediyor. Caner pası geçmedi. Bir sakatlık geçiriyor Caner. Oyun devam ediyor. Sarı kart çıktı. Az önce Caner'in bir itirazı. Rebocho'nun pası Ljajic'e. Ljajic ceza sahasına sokuldu. Adem Ljajic. Ljajic top kaleye paralel gitti. Adem Ljajic. Caner. Caner'den Diaby'e. Diaby yerde kaldı Diaby. Top dışarıda. Karar out. Şimdi Caner. En solda Rebocho var. Onun koşu yoluna. Rebocho yerden çevirdi. Bir vuruş kaleci Stachowiak. Diaby'nin dokunuşu. Stachowiak'ta kalıyor top. Rodallega pasını da aktardı. Şimdi Aissati son anda Vida dokundu. Vida'nın müdahalesi. Oyun duruyor. Serbest vuruş kazanıyor Denizlispor. Tehlikeli bir nokta. İşaret verildi. Rodallega geliyor. Rodallega! Karius! Loris Karius! Müthiş uzandı Karius. Çok iyi vurdu Rodallega. Victor Ruiz. Ljajic'ten önce Sapunaru. Atiba. Burak hareketlendi. Burak ceza sahasında. Burak Yılmaz kaleci Stachowiak. Sonrasında Berktiş. Berov. Aissati yanında. Ona doğru Aissati ceza sahasında. Aissati pasını çıkardı. Son anda Elneny. Çok kritik müdahale Elneny. Rodallega. Ondan Berov. Berov çaprazda. Berov seken top dışarıda. Korner. Beşiktaş atakta. Ljajic'le geliyor Beşiktaş. Adem Ljajic dribling halinde. Ljajic gidiyor. Ljajic ceza sahasında. Ljajic kaleci Stachowiak. Caner. Saki'nin müdahalesi bir kez daha Caner. Yerde Caner. Serbest vuruş.
Diaby. Yerde Diaby. Karar faul. Saki sarı kart. Dakika 66 sarı kart. Diaby. Ondan topu alan Elneny. Elneny ceza sahasına gönderdi. Burak kontrol. Burak Yılmaz son anda müdahale geldi. Son anda müdahale ve korner. Atiba Hutchinson. Atiba, Ljajic iyi paslaşmalar. Ljajic önü kapandı. Döndü N'Koudou'ya. N'Koudou ceza sahasında. N'Koudou ve gol! N'Koudou! N'Koudou'dan gol! Beşiktaş öne geçiyor Vodafone Park'ta. Tyler Boyd, hareketlenen Diaby. Diaby bekledi Diaby. Son çizgi. Diaby sıyrıldı. Diaby yerde kalıyor. Kaleci Stachowiak. Bir kez daha Recep. Bir ortada Mustafa Yumlu. Top kaleye paralel gitti. Son dokunan Gökhan. Burak Yılmaz. Burak doğrudan kaleye. Dışarıya. Son bir müdahale. Korner. Mbamba. Rodallega yükseldi. Domagoj Vida sektirdi. Sapunaru. Sapunaru yerde, atak devam ediyor. Büyük bir karambol. Recep Niyaz karşılaşmanın hakemi Özgür Yankaya oyunu durdurdu. Çift vuruş diyor. Maç bitiyor. Beşiktaş N'Koudou'nun golüyle 1-0 kazanıyor.